Şuna dikkat buyurun bakın. Günümüzün geçmişten farkı ne? Evvelce yeni içtihatlar lazım derlerdi de orada kalırdı, içtihat yapmazlardı. Orada kalırdı. Yeni içtihatlara ihtiyaç var. Doğru. Hadis mesele denir. Yeni ortaya çıkmış meseleler. Mesela uzuv nakli yeni ortaya çıktı. Kan nakli ve başka mesela iğne orucu bozar bozmaz. Bunlar ashab zamanında, peygamber zamanında, İmam-ı Azamlar zamanında bu şekilde yok. Fakat ne hikmettir, hepsini onlar halletmiş. Öyleyse yeni ortaya çıkan bu meseleleri çalışmalı, asılları bulup onlara bağlamalı. Yeni içtihada hiç lüzum yok. O İmam-ı Azamlar, İmam Şafiiler ve diğerlerinin içtihadına bağlamalı. Bu çalışmaya ihtiyaç var mı? Var. Buna ne derler? İçtihat fil mezhep. Mezhep içinde içtihat. Adı budur bunun. Buna ihtiyaç var. Keşke yapılsa, onu yapmıyorlar. Oraya bağlamalar biraz böyle uğraşmak ister tabii. Bir bilgi ister. Ölçülere sahip olmak ister. Öyle gelişi güzel insanların işi değil o.